dört günü çalıştılar. Ellerinize sağlık, ağzınıza sağlık ve son oyumuzu, Benzemez Kimse Sana'nın son oyunu Ümit Erdim'den alıyoruz.
Evet, herkese teşekkürler tekrar. Ee, bir etkisi olmayacak biliyorum ama şöyle bir gerçek var. Cem'in söylediklerine ben çok katılıyorum. Ee, yarışmanın başından beri benim istikrarımdan bahsediliyor. İşte matematiksel olarak hep böyle böyle işte son bölüme kadar geldik çok şükür. Fakat ben de dahil burada belki he- hepsi adına hayatımda bir kez konuşabilirim. O da şu andır. Bence bu yarışmada istikrarını bozmayan tek adam Uğur Arslan'dır. Hepimiz bozduk. O yüzden beş puanım ona.
Bravo Uğur. Uğur Arslan'a son kez beş puanını veriyor Ümit Erdim ve Benzemez Kimse Sana'nın bu sezonki bölümünü bitiriyoruz. Evet, gecenin birincisi Ümit Erdim'i yanıma davet ediyorum. Evet, on üç haftadır, on üç haftadır süren performanslarının sonunda hep ikinciydi, birdi, ikiydi, ay bir olamıyordu derken on üç haftanın sonunda bütün bir sezonun birincisi oldun Ümit'ciğim. Neler diyeceksin? Önce duygularını alayım.
Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok acayipmiş yani. Böyle hakikaten algılayamadım hala. Ee, herkes çok başarılı. Yani burada zaten bir böyle bir yarış durumu hiç olmadı ya baştan beri.
Evet.
Problem yok. Herkes süper. Herkesin vakıflarına para gitti. Öyle oldu, böyle oldu. Jürimiz muhteşem bir jüri. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Sen de bugün Altı Nokta Körler Vakfı'na yüz bin lira daha kazandırıyorsun.
Vakfına çok mutluyum. Çok mutluyum. Ee, şöyle bir kapanış söyleyebilirim kendi adıma. Benim jüri üyelerimiz arasında hani meslek itibariyle de belki rol modelim Seyfi abiye daha yakın. Hani onu belki daha detaylı izleye olup yani izliyor olabilirim mesleki anlamda. Onun da söylediklerinden yola çıkarak şöyle bir şey bağlayayım. Biz gerçekten güzel bir şov yaptığımıza inanıyorum. Ve burada söylenen her cümle, her sarf edilen şey hepimiz adına sadece bir gösteriden ibaretti. İnsanlara hoşça vakit geçirmekten ibaretti. Buna bu bölümde dahildir. Hande Hanım'la yaşadığımız mizansen problemi de dahildir. Hepsi şov amaçlıydı. Hepsinin yerine ulaştığını düşünüyorum. Herkese ayrı ayrı tek tek, tek tek, tek tek tırnağına kadar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Ümit Erdim on üç haftalık performansının sonunda yüz bin liralık ödülünü Altı Nokta Körler Vakfı için vereceğiz kendisine. Ama şunu hatırlatmak istiyorum tabii ki toplamda iki yüz yirmi bin Türk lirası ödül vermiş oluyoruz bu akşama kadar. Hem Endemol'e hem Star T V, Star T V'ye bir kocaman alkış gönderelim. Ve şimdi de Programın sonuna geldik. Ödülü vereceğim. Şarkıyı dinleyeceğiz hep birlikte.
Son bir notum daha olabilir mi? Biz e, işte eğlenceli bir şeyler yaptık. Vesile olduk aslında birçok şeye.
Evet.
E, vakıflara. Belki de izleyicilerimize yardım konusunda daha duyarlı olmaları için de vesile olduk. Burada şarkı söyleyerek yaptık, işte atışarak yaptık, bilmem ne yaptık, bir şeyler yaptık işte. Herkes üzerine düşeni yaptı. Bundan sonrası artık bence izleyicilerimize de biraz görev düşüyor.
Evet.
Ee, hani ne bileyim bir paket sigara parası bile çok olmamalı. Yani biraz kafamızı o tarafa kanalize etmemiz lazım diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum herkese.
Evet, ben tekrar hatırlatayım. Tek tek e, numaraları verdik, vakıflarımızın numaralarını. Sizler tekrardan benzemez kimse sana nokta com'dan girip hangi vakfa nasıl yardım yapacağınızı öğrenebilir ve vakıflar